Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Mayıs Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tek programımız var ve bugün 8 koşu programı ama yine de çift altılı bir program olduğunu söyleyeyim. Güzel bir program var. Her ne kadar açık yarışlara alışsak da artık bugün fazla açık yarışının olmadığı bir program diyebiliriz ama İstanbul her zaman çekişmeli yarışlara gebe bir yarış gösteriyor. Evet, bugün yarışlara biraz yorum katalım dedim. Ben de o yüzden biraz geciktik ama en azından güzel bir program olacağını düşünüyorum. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve startımızı verelim arkadaşlar. Günün birinci koşusu saatler 14.30'u gösterirken handikap 15 4 ve yukarı Arapların 2400 metre çim koşusuyla başlıyoruz. Ve 8 safkanın yer almış olduğu bu altılı ganyanın ilk ayağında 5 nolu Diatome, bu Yaşarcık temsilcisi Karakurt'la son yarışta güzel bir birincilik elde etti ve burada da birkaç rakibini de geride bırakan bu isim yine güzel formu, apranti kilo indirimden de faydalanan bu isim yine bende ilk şansı görüyor. Mesafeye oldukça yatkın bir safkan. Daha sonra 2 nolu Atılım Bey, bu baba bölü temsilcisi biraz ağırlaşan kilosuna rağmen Kocakaya'da güzel formuyla bu sefer rövanşı almak için sahada ve safkanın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Tabii 4 nolu editörü de unutmamak lazım. Bu Kurtel temsilcisi Onur Yıldız'la yine seri 2 tane ikincilikle formunda gösteren bir isim. Tabii bu 3 ismi öncelikli olarak yazalım ama bu 3 ismin dışına çıkarsak kimler yazabiliriz? 1 nolu Ege Tay, bu safkanda son ikinciliği güzel, ağır kilosuna rağmen hata affetmez. Bir de 7 nolu Akınay, bu Joker temsilcisi de Müslüm Çelik'le. En azından Müslüm Çelik de böyle kilolara bindiyse artık bir şeyler bekleniyor bu safkandan diyebiliriz. O yüzden önceliğim 5, 2, 4 ama 1 ve 7 de bayağı genişletmek isteyenlere. Günün ikinci koşusu şartlı 3 dişilere ait 4 yaşta Arapların 1900 metre çim koşusuna geldik ve 7 safkanın yer almış olduğu bu koşu oldukça çekişmeli bir yarış bizi bekliyor desek herhalde yeridir. Zaten bütün yarışlar aynı performansı gösteriyor. Ben burada 2 nolu Müzeyyen abla, bu Emirhan temsilcisini Furkan Karakurt'ta yine iki yarış arka arkaya kazanan bu isim ben de yine şanslı. Zaten baktığım zaman bu safkanlar hep aynı yarışlara hep aynı rakiplerle koşuyorlar ama tabii birincilikler değişebilir. Bunları unutmak lazım. Yani şimdi bak geçmiş bunu bir daha geçer anlamına gelmesin. Her yarış <laughs> diğer rakipler birbirini kolluyor tabii ki. 4 nolu Süratli Kız, bu Filika temsilcisi Sadi Çelik'le yine son güzel birinciliğiyle burada da bu ekibe yeni katıldı. Bence bu ekibi zorlayacak gözüküyor. Bir de 5 nolu Fırat'ın Gücü. Bu Saad'ın Gücü temsilcisi Vedat Abiş'le yine iki tane güzel sentetik üçüncülüğünden sonra burada da bir hayli şanslı gözüküyor. O yüzden ben de 2, 4, 5 sıralaması önereceğim bu koşu için.
Günün 3. koşusu satış koşusu var. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve aynı zamanda ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıcı. Oldukça da zorlu gözüküyor. Çünkü çok sayıda safkanlar bayağı bir satış koşusunda ön plana çıkacak. Tabii bakalım fiyatlar ne kadarmış. Of dedik vallahi ilk attan off'u çektik. 1 milyon 800 bin. Yani ne oluyor arkadaşlar? Allah şuraya bak ya. Ben de herhalde 150-200 bin lira var mıdır? <laughs> Biz gerçekten çok geri kalmışız. O 1.6'ya düştü. Evet arkadaşlar, ben hiç fiyatlara bakmayayım. Bu fiyatlar bizi aşar. Evet, burada ben 9 nolu Vahşi Babikal'la başlayan bu Babikal temsilcisi Müslüm Çelik'le arka arkaya güzel ikinciliklerle bu yarışa oldukça fit durumda giriyor ve bugünün en şanslı ismi olarak karşımıza çıktı. 9 nolu Vahşi Babikal Müslüm Çelik'le. 6 nolu Mardi Gras bir Kaneko temsilcisi Ertuğrul Cankılıç. Evet, Ertuğrul Cankılıç'ın oğlu maşallah babasının izninde dolu dolu gitmeye başladı. Çok güzel başarılı yarışlarını izleyeceğiz. Allah kaza bela vermediği sürece inşallah vermez diyelim, nazar değmesin. 3 nolu Escape Pate, Europe temsilcisi İşman Çizik'le start alan bu isimde yine son dördüncülüğü güzel. 4 nolu Juniper Wings bir Agresivo temsilcisi Ali Yıldız da yine bu safkanda güzel hazırlıkları var. Fazla sık koşturulmadı ama bence bu safkanda güzel yerlerde göreceğiz gözüküyor. O yüzden benim önceliğim 9, 6, 3, 4 ama 8 nolu Torpil. Bakarsınız bir torpili kapar. Bir de 1 nolu Candyman de genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isim olsun. 9, 6, 3, 4 önce, 8, 1 de daha sonra. Günün dördüncü koşusu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusuna geldik. Evet, burası biraz kalabalık Maiden yarışta. 16 tayın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 9 nolu Master of My Sea, The Blue Grass Cat temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu Kurtar Ekürüsü geçen sene sentetikte yarış hayatında güzel bir ikincilikle başladı. Bu yılda 28 gün önce koşmuş olduğu çim yarışta fazla sıkıştırılmadan güzel bir dördüncülük ve bana göre bu sefer de formunu daha da yukarılara taşıyan bu isim kalabalık olmasına rağmen ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bu iyi, güzel klas safkanın. O yüzden 9 nolu Master of My Sea Akın Sözen'le bugün liman olarak önereceğim isim oldu. Günün 5. koşusu şartlı 3 dişilere ait ve aprantilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim koşusuna geldik. Ve 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben önce 7 nolu Secret Image, bu Lavman temsilcisi Ertuğrul Cankılıç'la bir yarış gördü. Bence güzel bir yarıştan sonra güzel hazırlıklarıyla da bu yarışta oldukça şanslı gözüküyor. Benim de ilk sırayı alan isim 8 nolu Zellucci, BT Progress temsilcisi Halit Gökçeli Stefan Safkan'da kıpırdamalar içerisinde ama her an patlama yapacak izlenimi veren bir isim. Safkan'ın genel durumu da oldukça iyi. O yüzden ben 7 nolu Secret Image'ın yanına 8 nolu Zellucci'yi de ilave etmeye gereği duydum. O yüzden önceliğim 7-8 ama bu ikilinin dışına çıkarsak kimler yazabiliriz? 2 nolu Blue Shark, bir de 4 nolu Diamonds The Wings de aradan sonra iyi gözüken bu ismi de yazıp boya geçebiliriz. Önceliğim 7-8, daha sonra 2-4.
Günün 6. koşusu şartlı 4. 3 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik yarışı ve 7 tayın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 1, 2 ve 7'nin ekürü olduğunu görüyoruz. Demek ki ne oluyor? 5 safkan sanki koşuyormuş gibi izlenim vereceğiz ama tabii ki onu o şekilde düşünmeyin. Ben burada 4 nolu Yüce Bakan. Bu Aya Bakan temsilcisi Kocakaya'da bir yarış kazandı. Arkasından güzel bir üçüncülük ve bana göre bu yılın da iyi tayları arasında gözüküyor. Ve bir de Ekürlerden 2 nolu King Volkan, bu Şahin Ter temsilcisi Gümüş kardeşimiz de bence güzel bir sürprize imza atabilir. İki ekürü avantajı var. İkisi de çok şanslı ama bugün 2 nolu King Volkan'ı bana göre biraz daha ön planda tuttum. Çünkü nedeni gelirsek herkes Bay Mırık'ı biraz ön plana alacak. Haklı olarak tabii ki iyi ama şimdi King Volkan öndeyken de sürekli arkada Bay Mırık acaba gelir mi? Çünkü kontrollü olan ama bakarsınız atı alan Üsküdar'ı geçer yapabilir mi? Bence yapabilir. Bu safkan da bayağı iyi çünkü 3 yarış koşmuş. 3. 1. 2. maşallah diyelim. Bir de 2 tane sağlam ekürü var. O yüzden ben 4-2 yazıp oraya bu şekilde geçmeyi önereceğim arkadaşlar. Günün 7. koşusu handikap 16 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre sentetik yarışına geldik ve 8 safkanın yer almış olduğu bu koşu oldukça denk safkanların bir arada olduğu bir koşu. Yani tam karakolluk yarış dersek herhalde yeridir burası. Ben sırasıyla 5 nolu My Invasion, bu Victor Galop temsilcisi Nevzat Avcı ile son güzel birinciyle benim ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. Daha sonra ikinci ekürüsüne ait Altınoğlu Cihat Res Scarface temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine güzel iki tane üçüncülüğü ve safkanın genel durumu da iyi. Mesafeyle yatkın. 8 nolu Altın Yıldız bir Kriman Tatar temsilcisi Adem Aslan'la start alacak olan bu safkanda son 7.'ni ölçü almadığım bir isim bence bu yarışta daha iyi koşacak gösteriyor. Bir de 2 nolu Badu Turu. Bu Kanaka temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine safkanda iyi. İkincilikler biraz fazla bağımlı gibi gözüküyor ama bu safkan bugün ikinciliklerden kurtulup birinciliğe adını yazdırabilir. Tabii ki 4 nolu Mr. Proteo, Trivales temsilcisinde Kocakaya'da son güzel birinciliğe yazıp bayağı 5, 6, 8, 2, 4 olarak önereceğim arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusuna. Evet, bu yarışta biraz kalabalık 1 ve 12'nin ekürü 17 tayın yer almış olduğu bir koşu. Tabii 13 nolu safkan da aynı kurtar ekürüsü ama ekürü koşutmuyorlar. Ama bir an önceliği 13 nolu Always Sparta'ya vereceğim. Bu Invisible Sun temsilcisine Nevzat Avcı ile ekürüsüz koşuyor. Güzel bir çim ikinciliğiyle yarış hayatına başladı. Arkasından sentetik yedinciliği ama safkanın genel durumu oldukça iyi ve güzel galoplarla bu yarışa katılıyor. Tabii bir nolu Jimmy Brett. Bu Invincible Sun'ın diğer temsilcisi, bir de 12 nolu True Reflection'la ekürü olan bu safkan. Bence bu iki ekürü de yazmakta fayda var. Daha sonra 2 nolu Agilis, bir Amerikalı temsilcisi Gökçe ile start alıyor. Bu safkanın çalışmalarını beğendim. Bayağı dereceli galoplar yapıyor. İki tane üçüncülüğü de var Totosu'nda. Bence bu bir patlama yapabilir. Büyük ihtimalle de bayağı bir sürprizle çıkma ihtimali var. Ama ben her şeye rağmen Favori olmuş veya bomba olmuş ben hiç bakmıyorum. Ben genel durumuna bakıyorum. Yani bana göre 2 nolu Agilis bu gruba dahil edilmesinden yanayım. O yüzden 13, 1, 2 benim önceliğim. Ama bu üçlünün dışına çıkalım derseniz o zaman çarşı karışır. Kimler yazabiliriz? 7 nolu Nuclear Power, 9 nolu Radiative, 15 nolu Clear Shot ve 16 nolu Dolphins Flower yazılabilecek diğer isim olarak öneriyorum arkadaşlar. Yani 13, 1, 2 önce, 7, 9, 15, 16 daha sonra. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.